Sanırım canlı yayına girdik. Dilerim sesim geliyordur. Ee, aslında uzun zamandır ben yaklaşık beş yıldır her yaş günümde bir video çekiyorum. Videoda diyorum ki işte şu yaşıma geldim, bu yaşıma kadar öğrendiklerim şunlar. Bana bugüne kadar, e, kendimi iyi hissettiren ya da kötü hissettiren insanların bende bıraktıkları izler bunlar. E, ardından işte o yılın, o yaşın anısına bir internete veri bırakmış oluyorum. Çünkü ben öldükten sonra birileri gelip bunları dinlediği zaman, ha Ayşenur diye biri varmış, işte şöyle yaşamış, şunları düşünmüş, şu yaşında şunları tecrübe etmiş diye belki denk gelir umuduyla. Evet, bugün benim yaş günüm. altmış dört yaşıma girdim. Ee, çok garip bir duygu çünkü gerçekten yemin ediyorum ben elli yaşımdan sonra senelerin nasıl geçtiğini gerçekten hatırlamıyorum. Yani kaç yaşındasın diye çocuğa sorduklarında beş yaparlar ya. Onun gibi e, beş yapamıyorum. Düşünüyorum. Gerçi ben kaç yaşındayım? Ha, altmış dört yaşıma geldim falan diye e, düşünüyorum. E, nedenini bilmiyorum. Sanırım e, elli yaşımdan sonra insanları farklı algılamaya başladım. Ya da incindiğim şeyler beni daha farklı incitmeye başladı. Ya da incinmemeyi öğrendim. Bundan bir ders çıkarmayı öğrendim. Bilmiyorum. Ee, bugün e, oğlumun dişçide randevusu vardı. Ee, gittik, işte dişinde bir kanal tedavisi vardı. Onu yaptırdık. Onu beklerken biraz daha düşündüm. Ee, hatta diş doktoruna sordum. E, dedim acaba bir çocuğun e, anne tarafından uzun süre emzirilmiş olması onun dişlerinin kalitesini etkiler mi? Suçluluk arıyorum ya kendime ya da bir iyi, oh iyi ki yapmışım demişlik. E, hayır dedi, süt dişlerini etkiler ama ondan sonraki dişlerinde öyle çok büyük bir etkisi yoktur. Daha çok süt dişleri döküldükten sonra çıkan dişlerin o anki beslenmesiyle e, bir alakası vardır. Oh, kendimi iyi hissettim. Çünkü Kerem'i altı ayına kadar emzirebildim. Kerem altı aylıkken ben eşimden ayrıldım. Baba evime gittim. E, gittikten iki üç sonra da iki üç gün sonra sütüm kesildi zaten. Kendimi çok suçlu hissetmiştim. Eyvah eyvah, evladıma ben hani kimileri iki yaşına kadar falan emziriyor ya, emziremedim diye. Oh, bugün içim rahatladı. Yemin ediyorum. Dedim ki Allah'ım şükürler olsun. Hani çocuğum hakkında eksik bir şey yapmadığıma dair bir bilgim oldu. Teşekkür ederim doğum günümü kutlayanlara. Amin. E, amin hepimize. E, bugün ne düşündüm? Eski videolarımda söylediklerimden farklı bir şey söyleyeceğimi sanmıyorum. Yani Bugüne kadar karşıma çıkan, benim hayatımda iyi adım atmama yardımcı olduğunu o anda hissetmediğim ama yıllar sonra anladığım insanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bunların içinde ilkokul öğretmenim var. Bunların içinde tabii ki annem, babam var. Bunların içinde yakın komşularım var. Ee, iş hayatında karşılaştığım insanlar var. Bunların hepsiyle, e, iyi ya da kötü olan ilişkilerimde bana kattıkları vicdan, muhasebe yahut ders alma hakkında verdikleri bütün, e, dersler için hepsine teşekkür ederim. Bu eve ilk taşındığımda on dört yıl önce bir yan komşum vardı. Çok tatlı bir hanımdı, e, gelip gidiyordu filan. E, ben de o sıralar T R T'de bir program yapıyordum ve sabah altıda Ulus'taki T R T binasında olmam gerekiyordu. Bu komşum sağ olsun sabah üçe kadar bende otururdu. Şimdi kalk git de diyemezsin ama hep beklerdim idrak etsin ki ben üç saat sonra uyanıp herkesin poposunda pireler uçuşurken ben yola düşüp işime gitmek zorundayım. Neyse yıllar geçti. O komşum sonuçta beni yönetime şikayet etti. Ayşenur Yazıcı bana büyü yapıyor dedi. Böyle şoka girdim. Sebebi de sokak kapısının önüne koyduğum bitkinin, e, toprağına, e, kediler eğer apartman içine girerse gelip oraya kazıyıp çiş kaka yapıyorlardı. Ben de onları hem incitmemek hem oradan uzak tutmak için böyle koku taşları vardır ya, hani üstüne parfüm koyarsınız. Onu banyo ya da evin herhangi bir köşesine yerleştirirsiniz. O koku taşından koku yayılır. Ben de o taşlarla kapattım bütün şeyin üstünü, o bitkinin ta-, e, toprağının üstünü. Onları kazımış çıkarmış ve büyü yapıyor Ayşenur Yazıcı bana diye. Buradan ben şunu anladım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Benim hayatımı mahvettiği, benim kendimi kötü hissettirdiği, idrak seviyemi arttırmaya yardımcı olduğu için Allah bir daha karşıma çıkarmasın seni. Ama bana bir şey kattı. Her gülümseyen insan sizin iyiliğiniz için yanınızda var demek değildir. Bunu bana anlattı. Dersi çok ağır oldu. Neyse çok şükür Allah'ıma taşındı gitti. Onun yanında, e, bir firmada çalışırken, ismi lazım değil, yine sabah programı yapıyordum. Sabah altı ile dokuz arası. Program bittikten sonra da bütün haber ekibi toplanıp kafeteryaya gidiyorduk. İnsanlar işlerine gelirken bizler de bir sonraki günün programını hazırlıyorduk. Ee, arkadaşım, yani çorba içiyoruz tabii. Bizim için öğlen yemeği sabah dokuz. Sağ eliyle kaşık tutmayıp sol el, şey, sağ eliyle kaşık tuttuğu için haber müdürümüz fırça atmıştı ona. Sen ne ahlaksız insansın, sağ elinle nasıl, e, kaşık tutarsın diye. Çünkü kız yani şey sol eliyle, çünkü kız solaktı.
Bu günah, nasıl böyle yapıyorsun diye. Mesela orada da aklımda kocaman bir şimşek çakmıştı. İnsanların sağlak ya da sol, solak olduğunu bilmeden onlara bu şekilde bir şeye müdahale etmek de ne kadar onur kırıcı ve ne kadar incitici. Onu öğretmişlerdi bana. Ve aynı yayın evinde, e, şey, e, aynı kanalda çalışırken sabahları ben güvenlikten tutun, işte makyözümüze, kameramana, yolda ve koridorda rastlaştığım herkese derdim ki günaydın, gününüz aydın geçsin. Herkes dönüp bana aleyküm selam derdi. Ben de selamünaleyküm derdim. Ee, ya da işte tersi. Birkaç ay sonra insanlara günaydın dediğimde bana cevap vermediklerini fark ettim. Halbuki ikisi de selamlaşmaktı. İkisi de iki insan göz göze değdiğinde, e, onlara güzel bir gün dilemesiydi. Biri şalom aleykum, yani Aramice, yani, e, İsraillerin konuştuğu dilce, e, herkesin selamı üzerine olsun demekti. Ben de Türkçe söylüyordum. Diyordum ki gününüz aydın olsun. Gün aydın. Çünkü Türkçe konuşuyoruz. Bu da bana çok güzel bir ders oldu. İnsanlara söylediğinizle, söylediğinizi sandığınız, karşı tarafın anladığını sandığınızla esas onun anladığı çok farklıymış. Birbirimizi aslında sevmemize rağmen sadece bir selamlaşma yüzünden küs kalabileceğimizi bana onlar anlatmışlardı. Bu da benim için bir ders oldu. O zamanlar kırk beşli yaşlarda filanım. Ardından bir, e, kozmetik şirketiyle anlaştık. Ben esas kozmetoloğum biliyorsunuz. Yani yaptığım videoların sebebi de bu zaten. Tabii ki ara sıra sponsor alıp ben de bundan bir gelir elde etmek istiyorum. Çünkü oğlumun S G K'sını YouTube'dan kazandığım ücretle ödüyorum. Ona işsiz kaldığı bu dönemde destek olmak ve hayatından aylar çalınmış olmasını istemediğimden yapıyorum bunu. Ee, bir kozmetik firmasıyla ortaklık üzerine anlaştık. Türkiye'nin en büyük, e, avukatlık şirketine gittim, sözleşmelerimi yaptım, her şeyi. Sabah akşam kalkıp şirket öz malımmış gibi, deliler gibi çalışırken bir gün kapıyı bir açtım, bir resmi görevli işinize son verildi <laughs> dedi. Nasıl yani dedim, açtım kitabı okudum, beni hıyanetle ve dalaletle suçluyorlardı. Kalbime, hani derler ya, böyle bir şey saplandı. Hakikaten böyle göğsüme bir bıçak saplamış gibi oldum. Tamam, beş yıl sürdü mahkeme. Ben kazandım mahkemeyi. Çünkü kanıtladım ben orada herhangi bir kötülük yapmadığımı. Tam tersine o firmanın, o internet sitesinin Türkiye çapında tanınır olmasını sağlamak için, yani kendi evime baktığımdan daha çok onlara baktım. Öz varlığım gibi. Ee, orada da şunu anladım. Ne kadar insanlar sizi kullanırlarsa, kullanabilirlerse sizi o kadar seviyorlar.
O macera öyle bitti. Ardından bir arkadaşım, çok eski bir arkadaşım dedi ki Ayşenur gel enstitü açalım. Sen iyi bir estetisyen, aynı zamanda ben estetisyen yetiştirebilecek eğitime sahibim. Yani <clears throat> estetisyenim ama diploma verebilirim insanlara. Çok mutlu oldum. Çünkü emekli olduktan sonra insan kendini atıl durumda görmek istemiyor. Neyse, gittik güzel bir enstitü kurduk. Ee, insanlara tanıtımlar yaptık. Ee, çok güzel bir müşteri kitlemiz oldu ve ben onların gün be gün ciltlerinin iyileştiğini ya da saçlarının, tırnaklarının ya da vücuttaki herhangi bir problemin iyileştiğini gördükçe vatana sanki çok büyük bir hizmet ediyormuşum. İşimi çok iyi yapıyorum. Bunun mutluluğuyla kendimi iyi hissediyordum. Yani gece uykuyu başımı yastığa koyduğumda gülümseyerek uyuyordum. Bu bir insan için çok güzel bir şey. Yani etrafınızda ne olup biterse bitsin. Eğer siz o gün görevinizi ve işinizi doğru yaptıysanız o başınızı yastığa koyduğunuzda o uykunun verdiği hoşluk, görevini, gününü dolu dolu yaşamanın verdiği hoşluk çok güzeldi. Sonra e, bir arkadaşımla ortak e, Ayşenur Yazıcı Kozmetiklerini çıkardık. İki yıl boyunca sattık. Formülasyonlarını ben hazırladım. İki yıl bittiğinde, son kullanma tarihleri de bittiğinde ürünlerin elimizde birkaç kalmıştı. Onları imha ettik. Dedim ki artık benim de kâr ettiğim payımı verir misiniz dedim. Hani iki yıldır satıyoruz. Hiçbir şey kazanmadık Ayşenur dedi. Peki dedim. Ona da peki dedim. Buradan da güzel bir ders çıkardım kendime. İnşallah aynı tuzaklara düşmem diyorum. Ee, ne kadar arkadaşınız olursa olsun, onun tiniyetini, ruh halini, gerçekten hayata olan hırslarını bilmiyorsanız ve sadece söze güvenerek sözleşme yapmadan bir anlaşma yapmamamız gerektiğini öğrendim. Keşke hayat bana iyi niyetimin suistimal edilmesiyle dersler vermeseydi de keşke daha farklı şeylerle öğrenebilmiş olsaydım. Ee, yaklaşık on yıldır e, annem, evladım, ben aynı evde yaşıyoruz. Ee, onlarla güzel bir hayatım var. Onları seviyorum. Onlara bakmak, onların hayatlarına iyi bir şeyler katmak beni mutlu ediyor. Ama yetmiyor. Benim hayatımda bir şey daha olması lazım. Ne olduğunu bilmiyorum. Çit romanımdan sonra şimdi Benim Kocam Yapmaz isimli romanımı yazıyorum. İçinde kocanızın yapmayacağını düşündüğünüz ama hepsinin yaptığı küçük hikayeler var. Ve bu konuyu bana yazmama yardımcı olan e, falcı bir arkadaşım vardı. Çok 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 eski yıllar öncesinden bana küçük minik tüyolar verdi. O tüyoları geliştirerek ben de öyküler oluşturdum. Onu yapıyorum, onu yazıyorum. Ama hala e, dünyaya neden geldim, görevim ne, ne yapmak zorundayım, daha ki, kime iyilik yapabilirim ya da alma verme dengesini acaba anlayabildim mi diye soruyorum.
Çok uzun bir yayın olsun istemiyorum. Ee, sadece içimi dökmek için bu yayını açtım. Hazır videom ve e, ayarlarım da düzgünken ve ses çıkabiliyorken, çünkü canlı yayın yapamıyordum evvelden. Ee, çok uzun yıllar önce, yanlış hatırlamıyorum, iki bin üç yılında yazdığım bir şiiri okuyarak ben kapatmak istiyorum yayını. Bu da benim altmış dördüncü yaşımın bir hatırası olarak internette kalsın istiyorum. Ee, bilmem seneye acaba ne okurum, ne söylerim. Ama e, Hepimiz Ölü Bir Yıldızız şiirim antoloji nokta com'da insanların pek de okumadığı bir şiir. Başka şiirleri daha çok beğeniyorlar. E, aslında adını şiir de denir mi bilmiyorum. Ama bir iç döküş ya da bir farkındalığa varış üzerine yazmıştım bunu. E, bunu sizlere okuyarak bu yaş günü videomu tamamlamak istiyorum. E, dilerim seneye daha güzel bir Türkiye'de insanların e, ağlamadığı, sıkılmadığı, kendilerini daha iyi hissettiklerini, kendilerinin önemsendiğini hissettikleri bir ülkede iki bin yirmi üç Eylül, on üç Eylül'ünde daha güzel bir yayın yaparım. Şiirimi okuyarak sizlere e, veda edeceğim ama şurada bir küçük not gördüm. Aynı problemi yaşamanızın sebebi öğrenmenizi sağlamak demiş. Bir şaman atasözü de, ya atasözü diyelim, diyor ki, eğer sürekli benim başıma neden aynı şeyler geliyor diyorsanız ders almadığınız içindir. Ve ders alana kadar onlar başınıza gelmeye devam edecektir. Yok kardeşim, artık kimseyle anlaşma, sözleşme falan yapmıyorum. Bitti. Ne hukuki ne <coughs> sosyal olarak. Şiirimi okuyorum. Hepinizin günü güzel olsun. Yarın da İclal Aydın'ın doğum günü. Ee, on üç on dört biz arkalıklı her sene birbirimize şeyler yollarız. Onun da yaş günü kutluyorum. Allah evladıyla sağlıklı, güzel, mutlu, huzurlu, en güzeli de aşk dolu e, bir yıl nasip etsin. Şiirimin adı Hepimiz Ölü Yıldızız. Ten tenden ayrılır, sızlar can, hayıflanırız. Kim demişse yalan demiş, yaşanabilir de aşksız. İçinden eksileni kendin ile tamamla, kader değil aslında, biziz gerçek insafsız. Ne dilersen o seni bulur, var olmalı katıksız. Yaşanan bir surettir bizim yarattığımız. Koşuşturma bitti, dönüp bir bak aynaya. Biz ışığı hala parlayan gerçek ölü yıldızız. Hayata ruh ikizimiz için boşuna yalvarırız. Kendi ışığıyla görünür karanlıkta her yıldız. Boşluk, bunu fark edelim diye konmuş uzaya. Aslında hepimiz Ebediyen yalnızız. yirmi üç Nisan iki bin üç bu şiiri yazdığım tarih. Herkese çok teşekkür ediyorum iyi dilekleri için. Seneye güzel bir videoda, güzel günlerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.